Keşke şu son tabak pilavı yemeseydim. Bütün rejimim güme gitti.
İyi yedik ama. Tatlını bana verdiğin için de sağ ol.
Afiyet olsun.
Ulan kanka sırf hesabı bana ödetmek için cüzdanımı almayı unutmuşum ayağı yapmaya başladın ya.
Yok be oğlum vallahi ayak değil ya. Gerçekten unuttum. Bak şimdi buralarda bulacağım, göreceksin ha.
E oğlum çekmeceye baksana.
Ya ne çekmecesi? Bizim masalarda çekmece var mı?
Aa ben yıllardır fark edememişim ya.
Ha, yılmaz. Yok vallahi cüzdan yok ha.
Yani bu cüzdanı kayıp adam numarasını da çok iyi yapıyorsun ha.
Ya vallahi numara yap. Ha, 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 buldum. İşte bak montumun cebinde. Ha. Şimdi montu da bulacağım. Diye patlayacaksın. Nerede bu cüzdan ya? Montumun cebinde olması lazım. Oh, hayret bir şey. Oğlum vallahi ciddi söylüyorum, yok cüzdan.
Hadi ya. Evde bırakmış olmayasın kanka.
Ee, artık yaşlandığını kabul et Mazhar.
Yok be oğlum vallahi bak cüzdanı hatta pantolonun arka cebine koydum. E, potluk yapıyor, popomu büyük gösteriyor diye. Oradan çıkardım işte montun cebine koydum. Vallahi bak ya.
Şöyle bir düşün bakalım en son nerede para harcamıştın?
En son nerede harcadım? İşte şu köşedeki kebapçıya gittim.
E yok o...
Evet, o sana patladı doğru. Bir dakika bir dakika. Ee, sabah ajansa önce ben geldim. Hiç kimse yoktu. Sonra canım çay istedi. Çay ocağına çay almaya gittim. Çayımı alıp ofise geri döndüm. Bahar?
Ama Mazhar abi şey, ben de senin montunu yerine asıyordum. E, yere düşmüş de.
Ben de sen yoksun diye gidip çayımı kendim aldım.
E, ben gidip işime bakayım abi.
Bu durumda inanılması zor ama cüzdanı Baha yürütmüş görünüyor.
Vay adi herif vay. Yani kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Melek yüzlü şeytan. Pis herif.
Alçak hırsız. Meğer koynumuzda kobra beslemişiz.
E hoppala bir dakika durun durun arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? İsterseniz Baha'yı bir de sabun yapalım. Hem suçluluğu ispat edilinceye kadar herkes masumdur. Üstelik ortada bir kanıt filan da yok.
Doğru doğru. Ama yine de ateş olmayan yerden duman çıkmaz kanka.
Ne olabilir? E, sana olan borcumuzu da sonra ödeyeceğiz artık.
Aman canım önemli değil.
Hatta yanında varsa biraz şimdi versene bana.
Aa tabii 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 tabii. Ayıp ettin ya. Kankalık kurumu böyle günler için vardır. Al saymadan veriyorum sana.
Sağ ol kankacığım. Neyse arkadaşlar işimize bakabiliriz artık. Cıfıt nevresim takımı için şöyle bir kampanya düşündüm. Ünlü zenci futbolcu Okaça bir diş sarımsak yer. Okaça'nın ağzının sarımsaktan leş gibi koktuğundan emin olabilmek için hemen üfleme deneyi yaptırıyoruz.
Üy, iğrençsin, iğrenç.
Ve sarımsak kokusunu üfleyip rahatsız ettiğimiz bayandan özür dilemek, gönlünü alabilmek için kendisine cıfıt nevresim takımı hediye ediyoruz. Sevgili bayan çok özür dilerim. Buyurun size cıfıt.
Aman istemez. Üç kuruşluk nevresim takımı için hiç kimsenin ağız kokusunu çekemem.
Hoppala bu olmadı. Cıfıt nevresim takımı için başka bir konu bulmam lazım. Ama önce gidip şu ağzımı çalkalayayım. Ay iğrenç vallahi.
Evet, çaylar filiz, içmeyen keriz.
Keriz ha? Demek milleti keriz yerine koyduğunu bir de utanmadan söylüyorsun.
Şuraya bak. Nasıl böyle masummuş gibi davranıyor. Anlamıyorum.
Hmm, görürsün sen. Seni Önder Bey'e şikayet edeyim de gör bakalım.
Şelale Hanım çay kahve istemez misiniz acaba?
Hayır istemem. Bir daha da benim masama fazla yaklaşma.
Allah Allah.
Ha, vay alçak reklam idman yurdu. Bizim evin anaları reklamın aynısını çalmışlar. Şer Rotella yirmi elli ana kamyonculara vitamini motor yağı veriyor. Şerefsiz hırsız herifler. Ne olacak fikir hırsızları?
Önder Bey, eğer müsaitseniz sizinle çok önemli bir konuda görüşmek istiyordum.
Hayrola? Ne oldu Şelale?
Baha iş yerinde bir takım hırsızlıklar yapıyor. Yani bugün ufak şeyler çalıyor ama yarın öbür gün kasayı falan boşaltır Önder Bey.
Yapma ya. Halbuki onu evladım gibi severdim. Hiç böyle bir şey beklemezdim. Şelale, Baha'nın hırsızlık yaptığından emin misin?
Evet, eminim Önder Bey. İsterseniz Mazhar'la Müfit'e de sorabilirsiniz.
Tamam tamam. Sen yerine git. Ben gerekeni yaparım. Suat, oğlum bana Baha'yı yolla.
E, beni istemişsiniz Önder Bey.
Evet, seni istedim Baha. Yani daha doğrusu artık seni istemiyorum.
N- nasıl yani, anlayamadım efendim.
Bak Baha, ben sosyalist bir görüşe sahibim ve affetme kapsamım çok geniştir. Her şeyi affedebilirim. Hatta sen faşist olsan bile affedebilirim. Ama hırsızlığını asla.
Hırsızlık mı? A- ama ben...
Sus konuşma! Seni kovuyorum. Hemen git özel eşyalarını al ve Generation Reklam Ajansı'nı terk et.
Ama ben bu kışta kıyamette ne yaparım? Önder Bey bakın.
Kes! Onu baştan düşünecektin.
Peki Önder Bey, siz nasıl isterseniz. Ama sizden son bir ricam olacak efendim.
Nedir?
Benim buradan kovulduğumu değil, kendi isteğimle ayrıldığımı söyleyin Önder Bey. Bana son olarak bu iyiliği yapın lütfen.
Tamam, peki öyle söylerim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, ofis boyumuz Baha kendi arzusu ve isteğiyle işten ayrılmış bulunmaktadır. Yeni bir ofis boy bulana kadar çayımızı kahvemizi kendimiz yapıp içeceğiz. Yani üreten de tüketen de bizler olacağız arkadaşlar.
Gözüm abla, gözüm abla. Bu hafta içindeki rahmetli aday listesinde Mazhar'ın da adı var. Bak.
E bundan iyisi can sağlığı be kızım. Daha ne istiyorsun? E ben Saadettin'in buraya gelmesini o kadar istediğim halde gelmezken senin Mazhar ne güzel yanına geliyor işte.
Evet, aslında doğru söylüyorsun ama öleceği yüzde yüz kesin değil. Sadece ön merhum adayı olarak görünüyor.
Dur bir de bilgisayardan kontrol edelim. H T T T rahmetliler nokta com T R R'ye giriyoruz. Aa, aa, gerçekten de Mazhar'ın rahmetliler aday listesinde adı geçiyor. kırk sekiz saat içerisinde ölebilme ihtimali çok yüksek. Dur bakalım bir de günah sevap durumu nedir onu kontrol edelim. Öldükten sonra ne tarafa gidecek onu bir bilelim. Aa!
Ne oldu gözüm abla, niye şaşırdın?
Mazhar'ın büyük bir günahı var Ruhsar'cığım. Birinin günahını almış.
Yani?
Yani kırk sekiz saat içerisinde bu günahıyla ölürse maalesef cennete giremeyecek.
Üf, hadi ama Ruhsar'cığım söyler misin? Ne var?
Şey, Mazhar, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Ne? Evet. Söyle hadi.
Dur önce şu masayı bir toplayayım.
Ruhsar, lütfen söyler misin? Çok merak ediyorum. Bırak şimdi hokus pokusu.
Mazhar, metin ol.
Ay, madem istiyorsun metin olayım bari. Metinim.
Bak hayatım, biliyorsun bu dünya fani bir dünya.
Aa, evet biliyorum ruhum. Dünya fani bir gezegen, ay fani bir uydu, Samanyolu'da fani bir galaksi. Ee?
Sen de fani bir yaratıksın.
Evet biliyorum öyleyim.
Mazhar, bu hafta ölebilecekler listesinde senin de adın var.
E tamam anladık. Ne? Ne?
Listeye baktım. Bu hafta ölme ihtimali çok yüksek olanların içinde senin de adın vardı.
Bunun anlamı nedir peki?
Yani her an helvanı kavurabilirler.
Aa, hadi ya. Daha gençliğime doyamadan hayatımın baharında gidiyor muyum yani?
Evet, ben sana boşu boşuna metin ol demedim.
Ya Ruhsar emin misin? Röntgenler falan karışmış olmasın sakın.
Saçmalama, bizim orada röntgen falan olmaz.
Hadi ya, vay canına. Demek öleceğim he. E, o zaman ben Cimbom'un şampiyonluğunu göremeyeceğim. Hükümetin kurulduğunu göremeyeceğim. Avrupa Birliği'ne girdiğimizi zaten torunlarım bile zor görür. Demirel'in emekli olduğunu göremeyeceğim. Kenan Evren'in son resim sergisini göremeyeceğim. Göremeyeceğim, Allah göremeyeceğim. Allah'ım ya. Bu kadar erken ölür mü ya?
Sevgilim bu kadar da üzülme. Ama bak ben de üzülüyorum sonra. Hem o kadar kesin değil ki sadece aday listede ismin var.
Ne yapalım, kaderim böyleymiş. Ben de senin yanına gelirim. Artık hep birlikte oluruz. Eh, eh, ben niye üzüyorum ki kendimi?
Hiç sandığın gibi değil. Benim yanıma gelemeyebilirsin belki.
Nasıl yani?
Biliyorsun bizim orada iki yer var. Biri ılıman hoş bir iklime sahip. Öbürü de çok ama çok sıcak. Bir saniyede yumurtayı rafadan bile yapabiliyor.
Ruhsar şunu açar mısın biraz?
Daha nasıl açayım be, anlasana. Senin bir günahın var. Sen birinin kalbini kırmışsın veya birinin günahını almışsın. Ve bu günahla da ölürsen cennete giremeyeceksin.
Ya hadi ya, ciddi misin?
Evet.
Peki insan cenneti olmazsa eşek cennetine girsem?
Eşek cenneti diye bir cennet yok. Hem olsa da sen eşek değilsin ki zaten.
İyi ama ben ne yapacağım şimdi?
Günahını aldığın veya kalbini kırdığın kişiyi bulup özür dileyeceksin. Tabii bu arada ölmemeye çalışacaksın kocacığım. Çünkü bu büyük günahınla ölürsen cennete giremeyeceksin.
Sen yardım etmezsen ben dünyada başaramam bunu.
Dünyada başaramazsan öbür tarafta hiç başaramazsın. Önce kafanı çalıştır ve kimin günahını aldığını bul.
Aklıma bir şey gelmiyor ama farkında olmadan herkesin günahını almış olabilirim.
O zaman bildiğin tanıdığın herkesten af dileyeceksin. Unutma, kırk sekiz saat içinde bu işi halletmeden ölmemeye çalış. Aksi takdirde cennete
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El